When I came to Dance Fabrika, my life has changed.
Dans Fabrika'daki ilk heels dersinde o merdivenlerden yukarı çıkıp stüdyoyu gördüğüm anda yaşadığım heyecanı kelimelerle ifade etmem çok mümkün değil.
Gerçekten evime o gün gelmiştim. Çünkü o gün o kadar güzel şeyler hissetmiştim. O kadar iyi bir enerji vardı ki evet, orası benim gerçekten evimdi.
Tek başıma geldim. Sonra 5 kişiyle beraber yürüyerek çıktım.
Yani insan kendini bulduğu yerde daha iyi gelişiyormuş.
Çok iyi hissettiriyordu. Yani tek düşündüğüm şey kendim gibi hissettiğimdi aslında.
I couldn't even feel myself, feel like I'm a woman. I said, Sanaz, you have to try this.
Benim kendimde bastırdığım duyguları açığa çıkarttım ve ondan sonra benim için dans çok daha farklı bir anlam kazandı.
They take self-confidence from this kind of things. Like CISIL gives life, not just dancing.
Dansta aslında hareketten çok hissiyatın önemli olduğunu ve bunu insanlara aktarmanın çok güzel bir şey olduğunu ve insanların da gerçekten bunu hissetmesinin hem seni dansa bağladığını hem de insanların dansa bağladığını fark ettim. O günden beri kendim olmaya, kendimi keşfetmeye başladım.
She just not trained me as a dancer, she trained my self-confidence for life. I guess she changed her a lot of people's lives.
High Heels'la tanışmadan önce fikrini söylemeyen bir insanken şu anda tüm fikirlerimi söyleyebiliyorum çünkü bunlar benim fikirlerim. Bana kendime güvenmemi sağladı.
Cesaretli bir insanmışım. Yani ben bunu keşfettim.
En çok sanırım bana verdiği o özgüveni seviyorum.
When I think about high heels, I feel powerful and beautiful with more self-confidence and feel alive.
High Heels Dance'den sonra kendimde gözlemlediğim en büyük değişiklik daha özgür ve daha kendine güvenen bir insan olmam.
High Heels Dance deyince aklıma gelen 3 şey:
İyileşmek, cesaret,
Tutku,
sınır tanımamak,
özgür olmak,
farkındalık,
değişim,
benlik,
özgüven,
kendine güvenmek.